İyi akşamlar arkadaşlar, merhaba. Bu akşam sizinle Nasdaq endeksinin son piyasa hareketlerini, teknik görünümünü ve olası yön tahminini konuşmak istiyorum ki malum yılın son haftasındayız. Bu akşam Türkiye saatiyle 21'de erken kapanış, yarın da kapalı piyasa var. Şimdi arkadaşlar, genel olarak yılın sonuna baktığımız zaman endekste çok ciddi güçlü performans var karşımızda. Artı %19, %20'lerde seneyi kapatacak olan bir endeks var. Bunun sebepleri Amerika verilerinin sağlam gelmesi ve endeksi desteklemesi. Aynı zamanda Apple, Microsoft gibi firmaların hisselerinin desteklemesi ve tabii ki dünkü videomda da bahsettiğim gibi küresel endişe, küresel korkular endekste pozitif yönde bir artışla yılı kapatmasına sebep oluyor. Şöyle teknik olarak Nasdaq endeksinin 4 saatlik grafiği arkadaşlar. Burada aslında destek ve direnç kendini çok belli ediyor 4 saatlikte. Bakın hemen şöyle gösteriyorum. 4700, 4750 ve 4850 ki burada kendini gösteriyor. Destek bölgesi arkadaşlar. Bu destek bölgesinin altında kapanış yapmadığı sürece yukarı yönlenme devam edecektir. Ama bunun altında kalırsa, bir kapanış yaparsa, yani 24.850, 24.750 altında bir kapanış yaparsa satış baskısının artacağını ve derinleşeceğini düşünen taraftayım. Diğer taraftan 25.400 burası, bakın şu bölge. Şurası. 25.400 ve 25.800 direnç bölgesi arkadaşlar. Ki burada 25.400 kendine bir destek yaratmış durumda. 25.800 üzerinde bir kapanış yaparsa da özellikle teknoloji hisselerinin desteğiyle de yukarı eğilim devam edecektir diye düşünüyorum. Sonuç olarak Nasdaq hareketli ve fırsatlarla dolu bir piyasa. Burada yatırımcıların yapması gereken arkadaşlar risk analizini ve risk yönetimini kontrol etmek. Risk analizini yapmak piyasada çok önemli arkadaşlar. Çok değerli bir konu risk analizi yapmak. Portföyünüzü ona göre hazırlamak, ona göre işlem almak. Uzun trade'lerdense kısa trade'ler yapıp kısa trendler yakalayıp ona göre trade etmek. Dediğim gibi yılın sonu, yarın piyasalar kapalı. Benim Nasdaq'la ilgili nacizane söyleyeceklerim bunlar. Gününüz güzel, mavilerle dolu, bereketli kazançlarla olsun. İyi akşamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere.